Çalışmaz buraya. İki buçuk aydır buraya çalışmıyor. Hiçbir arıza yok. Şimdi diyor ki adam iki hafta sonra bura diyor çalışacak diyor. Sen nasıl dersin?
Maaş, maaş da yok.
Kazan arızalı değil. İki aydır ne yapmaya çalışmıyor? Politik diyor. E şimdi politik düzeldiyse niye bizim maaşımızı vermiyorsun? E kömür aldı diyorsun. E işçinin maaşını vermiyorsun. Sen nasıl güveniyorsun işçinin parası buraya devreye alacağını? Böyle bir şey yok ya.
İki ay, iki aydır içerideyiz.
İki aydır adamlar içeride, millet içeride, millet krediden iki taksidin ikinci taksidi gelmiş.
Herkes mağdur durumda.
Ödeyemiyor millet. E banka zır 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 arıyor. Adamlar hala da sabır diyorlar. Sabır değil bu ya. Bu liyakat yok. Aynı Türkiye'nin hali o şu anda. Baştakinde arabayı değiştirmişler. İşçinin parası yok. İşçiye para dağıtmıyor. Madem para yok, öbür araba yok mesela müdürün. Aynı araba değil. Biri yeni arabayı, eski arabayı değiştirmişler, yeni araba gelmiş. Yani böyle bir sistemsel bir şey. Ni C E O geliyor buraya, ni patron geliyor. O kadar önemseler, çalışacak olsalar C E O patron gelir. Yani hiçbir liyakat yok.
Maaşlardan haber yok.
Yok abi, bura çalışmaz. Ben size söyleyeyim yani. Tüm genel olarak hiçbir şey olmaz burada. Diyor ki elektrik ucuz. E burada çelikler de aynı santrali çalıştırıyor. O gazla çalışmıyor. Onlar da kömürle çalıştırıyor. Onlar da aynı fiyat. Bize de aynı fiyat. Elek- çalışırken de duruşlarda elektrik fiyatı düşük diye durduk diyorlar.